Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süpürgemin toz torbasını değiştirdiğim zaman içine ne koyduğumu sizlerle paylaşmak istedim. Niye koyuyorum? Süpürgemi her çalıştırdığımda kötü koku olmuyor ve ayrıyeten mis gibi koku yayıyor. Nasıl yayıyor bu kokuyu? Çünkü içine güzel kokulu yağlar damlatıyorum torbasına. İçine de dolu dolu bir yemek kaşığı kadar karbonatı koyuyorum. Sonra toz torbamın süpürgesini çıkarıp bu yenisini taktığım zaman çalıştırdığımda mis gibi evin içine koku veriyor. Kötü koku oluşumunu bu şekilde engellemiş, önüne geçmiş oluyorum. Şimdi toz torbamın içine bir yemek kaşığına tekabül edecek şekilde karbonatımı koyuyorum. Bunu koyduktan sonra elimi şöyle kapatıp buraya bunu her tarafına yayıyorum. Ters çeviriyorum, böyle çalkalıyorum. Kıyısına, köşesine, her yerine bu karbonatın yayılmasını sağlıyorum. Ondan sonra da kullandığım yağdan, siz hangi yağ severseniz lavanta yağı olur, sedir yağı olur, sümbül yağı olur, leylak yağı çok güzel olur. Bu şekilde damlatıyorum. Bolca damlatıyorum. 5-6 damla damlatıyorum. Ondan sonra süpürgemin toz torbasını, eskisini çıkarıp bu yeniyi yerine takıyorum ve her çalıştırdığımda müthiş derecede güzel koku veriyor. Kötü kokulara son diyoruz bu yöntemle. Eğer ki bir de farkında olmadan toz torbası doluyken ıslak bir nemli bir yeri süpürürsek o koku inanılmaz oluyor. Öyle olunca bu karbonat ve bu şekilde bu kokuların önüne geçmiş oluyoruz. Bu benim kendi yıllardır kullandığım yöntemim. Ben toz torbası süpürgede kullandım. Filtrelerini temizlediğim halde bile çekim gücü bazen ara ara düştü. Çok memnun kalmadım. Onun için ben tekrar klasik toz torbalı süpürgeme dönüş yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.